Pendik'imizin güzide basın ekibi, basın ailemiz ve çok değerli Pendikler, hepiniz bu akşam Türk Sanat Müziği konserimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Kaymakamım, herhalde biz artık Pendik'in kültür sanat anlamında mihenk taşlarından biri olduk diye düşünüyorum. Halk Eğitim Merkezi olarak artık ayda bir değil, bazen ayda iki defa halkın karşısına çıkıyoruz. Ben bu anlamda çok değerli bir yer. Kültür sanat anlamında hakikaten diğer ilçelere nazaran şöyle bir adım, bir tık adım daha önde olduğunu görüyoruz. Bunda bizim de katkımız olduğunu düşünüyoruz. Bu salon bugün bunun en güzel göstergesi. Bence en büyük alkış sizlere. Bugün burada hocalarımı görüyorum, kursiyerlerimi görüyorum, Pendik Halk Eğitim ailesini görüyorum. İnanın sizleri gördükçe her gelişinizde ne kadar büyük bir aile olduğumuzu görüyorum, ne kadar güçlü olduğumuzu görüyorum. Ben hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Ancak Sayın Kaymakamım, sizin malumunuz ama belki bunu bizim halkımız bilmiyor, Pendikler bilmiyor. Bizim asıl gizli kahramanlarımız, bizim bu etkinliklerimizi, yaptığımız çalışmalarımızı, festivalleri halkımızla buluşturan, haber yapan, yeri geldiğinde duyurusunu yapan, yeri geldiğinde hemen hemen her programımızda arkamızda duran çok güçlü bir yerel basın ekibimiz var. Bence bütün alkışlar onlara. Bugün Pendik'in yerel basın ekibini yere göğe sığdırsam az. Ben onlara hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Neredeyse hiçbir programımızda bizi yalnız bırakmadılar. Hiçbir programımızı halkımıza ulaştırmak konusunda eksik durmadılar ve fedakarca yaptılar. Herhangi bir bedel karşılığı olmaksızın gerçekten milletin haber alma hürriyeti konusunda en güzel basın arkadaşı örneğini gösterdiler. Hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Ancak sayın vatandaşlar, çok değerli Pendikler, bugün burada toplanmamızın en büyük sebebi olan ki birazdan da sahne alacaklar, kursiyerlerimiz var. Çok değerli hocalarımız var ve her biri farklı meslek grubundan bir araya geldikleri zaman inanın hakikaten halk eğitim olduğunu görüyorsunuz. Halkın insanları olduğunu görüyorsunuz. O kadar gurur duyuyorum ki onlarla. Yaklaşık bir yıldır çalışıyorlar. Çalışa çalışa bugüne geldiler. Emek vere vere bugüne geldiler. Ve artık marka olma yolundalar.
Zannımca dün onlara bir teklifte bulundum. Şunu söyledim. Galiba biz böyle gidersek İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Türk Sanat Müzik Korosu olacağız. Yani bütün İstanbul'u temsil eden marka bir koro olacağız dedim. Ben burada arkadaşlar özellikle başta Pınar Hocam olmak üzere onun yetiştirdiği çok değerli kursiyerlerine, hocalarımıza, oradaki arkadaşlarımıza her birine verdikleri emekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Sayın Kaymakamım, çok değerli protokol, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan saygılar efendim.
Birincisi güzel, veciz, samimi bir konuşmaydı. İkincisi de şimdi arkadaşlar bakıyor bana, bize ne iltifat edecek Kaymakam Bey diye basın mensuplarımız başta. Efendim önce en büyük iltifatı bugün bu salonu dolduran çok kıymetli hemşehrilerimiz için alkışlarınızı rica ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biraz geçmekle birlikte bayramımız mübarek olsun. Evet, Turan Hocam tabii güzel bir reklam yaptı. İyi bir çalışmaydı. Tebrik ederim. Güzel bir <laughs> PR çalışması ama gerçekten reklam bir yana Pendik Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz gerçekten sanatta çok başarılı. Benim de bugüne kadar görev yaptığım yerler içerisinde çok önemli bir yeri oldu. Ama zaten ilçe olarak da bizim birçok derneğimiz de var. Onlar da bu işi başarıyla gerçekten yerine getiriyorlar. Fakat tabii lokomotif olarak Pendik Halk Eğitim Merkezimiz hepsinin bir büyüğü olarak bizi zaman zaman bu salonda topluyor. İşte o zaman konuşmak da çok zor oluyor çünkü arkada baskı var. Birbirinden değerli koristlerimiz var. Burada birbirinden değerli üstadlarımız var. Turgut abi, Hüsamettin abi hoş geldiniz. Sanatçı kimliğiyle tanıdığımız, bir de onları alkışlayalım lütfen. Yani güzel bir organizasyon. Burada bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Hanımefendiler, beyefendiler, sizlere iyi seyirler dilemeden önce ben de değerli basın mensuplarımıza bakıyorlar çünkü öyle. Evet, çok kıymetli basın mensuplarımıza da teşekkür ediyoruz. Çünkü bu loca onların zaten. Sakın buraya oturmayın. Şu sol taraf ne derler futbolda? Yok yok, şey derler ya, kombine. Kombine olarak almışlar. Hani ben bile kaymakam olarak geldiğimde şuraya oturamam yani. Çünkü onlara ait orası. Sağ olun, var olun. Gerçekten bu işin ifadesi ve kitlelere ulaşması da çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Bir veda
Bu akşam içimde hüzün var. Gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bu akşam içimde hüzün var. Sensiz geçmiyor bu akşamlar. Gönlümde dinmiyor arzular. Kavuşmak istiyorum, sarılmak istiyorum. Bak bizi bekliyor anılar. Anılar, anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar. Beni bu akşam ağlattılar. Anılar, anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar. Beni bu akşam ağlattılar.
Ne uzak durmam ne olur, bu kalbi sensiz taşıyamam. Artık benim olmasan bile seni görmeden yaşayamam. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandı. Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandı. Anılar,
Görmeseydim seni gönül gözüyle, gözyaşım sevgiye akmaya.
Aşkımız ne güzeldi, gittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım. Gönül bir aşk yuvasıdır, ümit aşkın rüyasıdır. Seviyorsan Hayır deme, gözler kalbin aynası. Seviyorsan hayır deme, gözler kalbin aynası. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmez onlar. Siyah, mavi, yeşil olsun, aşkı inkar etmez onlar. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmez onlar. Siyah, mavi, yeşil olsun, aşkı inkar etmez onlar. Şiir gibi, roman gibi okuyorum ben aşkı. Öylece bak gözlerime, çevirme hiç bakışı. Öylece bak gözlerime, çevirme hiç bakışı. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmez onlar. Siyah, mavi, yeşil olsun, aşkı inkar etmez onlar. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmez onlar. Siyah, mavi, yeşil olsun, aşkı inkar etmez onlar. Evet, buyurun bekliyorum. Yalan nedir bilmez onlar. Siyah, mavi, yeşil.
Olsun, aşkı inkar etmez onlar. Çok güzel sesiniz var. Aşkı inkar etmez onlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.